Evet arkadaşlar, bugün 6 dakikada beeamothep çölündeki stickerları almaya çalışacağım arkadaşlar. Hemen ilkini almaya gidelim. Sürem 6 dakika olacak. Çünkü bu challenge'ın kuralı bu. Ben şuradan şuraya atlıyoruz arkadaşlar. Buraya atladığınızda şu köşelerden şuraya gidiyoruz. Bu muydu? Evet, burada bu sticker'ımızı alıyoruz. Sonrasında hemen sıradaki yer neresi? Evet, şuraya doğru gidiyoruz. Hızlıca. Bu arada sesim çıkmayabilir. Geldik arkadaşlar. Burada hemen şuraya geldiğimizde yana yürüyüp şurada hemen sticker'ımızı göreceğiz. Burada arkadaşlar araba sticker'ımız. Ve hemen son sticker almaya gidiyoruz. Buradan geri çıkmayacağım. Direkt şuraya halledeyim. Ya da geri çıkayım ya. Oradan bir daha şey yapamam. Evet, şimdi hemen sonuncuyu almaya gidiyoruz. O da hemen şurada gözümüzün önünde. Yani gideceğimiz yer gözümüzün önünde. Hemen şöyle basıyoruz. Şu basamaklı yarısı dışarıda kalan eve geliyoruz. Buradan geldik. Ay, FPS'im düştü birazcık. Şuradan buraya. Buradan buraya. Buradan hop hop hop. Şu paraları alalım. Ve son sticker'ımızsa şurada arkadaşlar. Arkadaşlar videom bu kadardı. Kar Vadisi'ndekileri veya Kaplumbağa Köyü'ndekileri istiyorsanız videoyu benim kanalıma abone olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.